Selamlar arkadaşlar, selamlar kardeşlerim. Ben Mustafa Yıldırım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar PES iki bin on üçte sizlerle birlikte sürdürmüş olduğumuz Ana Lig kariyerinin otuzuncu bölümüyle karşınızdayım. Kapıyı şöyle bir kapatayım, tamam. Şimdi oba çok değişik bir giriş oldu biliyorum. Evet arkadaşlar, Portikal Net e, kış yamasının çıkmasına bir gün veya birkaç gün kaldı. on beş veya on altı Şubat'ta denetlemeler, hani yama kontrolü yapılıp çıkılacak, çıkacak dedi. Yani çıkacağını yazdı şeyler. Yamanın sahipleri Portikal Net. Yama çıkana kadar bu yama ile idare edeceğiz. Tek maç yapacağım, Galatasaray Beşiktaş maçı, bir önceki bölümde olduğu gibi. Ve arkadaşlar videoya da geçmeden hemen önce uyarılarımı yine yapmış bulunayım. Eğer video hoşunuza gidiyorsa, yani giderse videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone de olursanız beni çok memnun edersiniz. Burada Mensa ismine dikkat etmemiz gerekiyor diyor. Derbi konuşması falan olacak şimdi de oyuncularla. Klasik her zamanki işler. Biz o Beşiktaş üçüncü sırada ki doğru, biz de birinci sırada idik. Şimdi maça gidiyoruz. Direkt başlayacağım zaten. Yensek de yenilsek de bu seri sonlanıp başka bir versiyonuna, hani Mustafa Muhammed'le Onyekuru'lu, Halil Dervişoğlu'lu ve Yedlin, Gedson Fernandes, bunların olduğu bir seriye geçeceğiz. Şu an aynen başlayabiliriz. Şimdi Falcao, Emre Akbaba derken olay kopar. Başladı. El Şarabi ver pasını. Bravo. Kantili oyna. Adamsın Falcao. Oo, oba hoca. Mensah. Bravo. Devam et, devam et, devam et. Lan oğlum Adem. Al. Eger. Kantilo sende. Bravo. İmparator Fatih Terim. At bakalım. Oba Falcao. Lan Wellington alırsın. Şimdi Joseph'te top uzaklaştırdı. Gelişi güzel. Top bizde güzel. Hala bizde daha da güzel oyna. Falcao şimdi çabuk. Lan oğlum vereceğim pası. Lan lan lan. Lan hadi. Bravo ver. Ümidimiz sen, umudumuz sensin. Lan, ulan Falcao öyle pas mı atılır? Kyle Larin. Beşiktaş'ın etkili topçularından verdi Adem'e, etkisiz topçularından birine. Etkili topçu etkisiz topçuya. Adem Ljajic neydi be iki bin on sekiz iki bin on dokuzda falan. Adam iyi oynadı oynadı, aldılar bonservisini. Şimdi de performans vermiyor. Değişik bir durum.
Beşiktaş'ın bonservisini aldığına en pişman olduğu oyuncudur herhalde. Adem Ljajic'i, Sergen Yalçın da şu an tam adamı edebilmiş değil.
Şahane bir kurtarış gerçekten.
Gerçi maçlarını o kadar da takip etmiyorum. Çok bilmişlik yapmayayım ama en azından yani bildiğim kadarıyla kadroya doğru düzgün giremiyor bile.
Pası tercih etti.
Başka oyunculara öncelik tanıyor Sergen ki haklı da Adem Ljajic etkisi.
Enfes vurdu ama şans bir
Ya abi ben Beşiktaş'ın maçlarını pek izlemiyorum da şimdi doğruya doğru hani bir numarası olsa Adem Ljajic'in herkes o Adem Adem Ljajic şunu yaptı bunu yaptı vesaire muhabbetler döner sosyal medyada orada burada.
Her yerde Yerine hemen hemen her maçta gol.
Ama ne Adem'den ses soluk çıkıyor ne de yaptığı icraatlardan dolayı işte saha içindeki oyunundan dolayı hani taraftar olsun, yani medya olsun, yorumcular olsun bir şey diyor.
Çoğu kez kurtarıyor kaleyi. Bu adam İşte ben böyle Ha gol olmayabilir. Golü düşünmek, golü
Öyle bir sessizlik var Adem Ljajic kanadında. Neyse oğlum Adem Ljajic, yemin ediyorum Adem Ljajic analizi yaptık iki dakikada ya Allah için. Bize ne oğlum, iyi oynasın kötü oynasın. Allah Allah aynen.
Hızlı gelince geri oynadı.
Adem Ljajic kendisini bu kadar düşünmüyordur az önce benim beyin fırtınası yaptığım kadar.
Vuruşu yapamadı.
Brainstorm neydi?
Çok zaman harcadı. Daha hızlı olması lazım.
Ben havada olayım dedim. Brainstorming miydi neydi beyin fırtınasının İngilizcesi?
Ljajic.
Neyse o al onu. Doruk lan. İşte moral farkı oyna. Şimdi aslında orayı düşünmemiştim ama yapacak bir şey yok.
Emre. Pas geçmedi.
N'Koudou, Kevin N'Koudou verdi. Kyle Larin'e ki tehlikeli bir atak gelişiyor ama Eger müdahale lan oğlum.
Kaleyi son
Oha! Lan lan, lan uzak. Allah ah güzel güzel.
topa ve gole izin vermedi.
Şimdi lan yüreğimiz ağzımıza geldi ya. At pasını. Lan Avrupa'nın kralı oldu. Rozier açtı ortayı. Lan lan lan. Abi şu maçı yenelim ya. Vallahi billahi Beşiktaş maçı sıkıntı, yenmemiz gerek.
otuz dakika geride kaldı.
Oyna.
Ayağı kısa paslarla atak hazırlıyorlar.
Saracchi, Yaşar hadi bakalım. Şimdi git. Lan lan ver. Bravo, aç ortanı. Dur. Bir A, B geçemedik.
Araya girdi ve kazandı topu.
Moral alırsın. Bravo adamsın. Al onu lan. Rozier, Adem Ljajic. Paslaşmalar sürüyor Beşiktaş topçularda. Moral al.
Kime atacak?
Oo. Al onu al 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 al. Bravo be. Oğlum bu moral ne be? Her topu alıyor anasını. Kapıyor. Müdahale yaptık.
Hızlı bir müdahale ve kesti pası.
Sakın gol lan. Lan kaçıyor oraya. Saracchi.
Bayrağına doğru attı pası.
Lan lan lan. Tehlike o adam. Sakın ona gelmesin.
Oldu, zıpladı ama
Bravo. Git Emre Akbaba.
Tam zamanında müdahale ettiler.
Ver.
Yoksa gerçekten büyük tehlike yaratabilir.
Adamsın şimdi. İz, izler miyiz? İzleriz. Kantinde uç. Gidemez ama. Şimdi Ayşe abi ver kant. Sen de tek tek vur lan.
Paslar hata hazırlanıyorlar. Şut pozisyonu.
Şut ve gol!
Falcao abi atar.
Klas bir şut ve kaleci ne yapsın?
bir sıfır öndeyiz. İyi durum.
bir sıfır oldu skor.
Daha da iyi bir durum ne olur? iki sıfır olur.
İşte
bir bir olmaz inşallah. Devam.
takım ruhu bu. Dayanışma mücadeleyi terk edemeyince ortaya bu güzel gol çıktı.
Ozarması oyuncular. Çökertmeden çıktım da Halil'im.
Ardından santra vuruşuyla mücadele devam ediyor. Skor bir sıfır.
Aman başım selamet. Ensakala oha al bravo be.
Son beş dakika içerisindeyiz değerli izleyiciler.
Yet, lan Yedlin Ensakala.
Skor tabelasında dengelerin değiştiğini birkaç dakika sonra ilk yarının son düdüğü çalacak.
Oğlum zorla adamları gol attıracağız. Şimdi bir orta açacak, bir kafa gol. Gol atmak bu kadar zor iken gol yemek bu kadar kolay olmamalı.
Emre. Offside yok. Tehlikeli geldiler.
Ver pası. Aa iyi pas lan, vur lan her şey. Şu vur.
Şut ve
Falcao kendisinin ve takımının ikinci golünü atıyor ki Falcao'dan bu maç hat-trick bekliyorum.
golle birlikte fark iki oldu.
Hat-trick.
Daha da artabilir.
Şimdi, şimdi, şimdi bu arada arkadaşlar e, kış yamasına geçtiğimizde de ilk sezon şey yapmayı düşünmüyorum.
Çabaladı ama yetmedi. Golü engelleyemedi.
Transfer yapmayı düşünmüyorum. Eldeki kadroyla şey yapacağım, devam edeceğim.
Ataklar sonuç verdi ve ikinci gol geldi.
Ama baktık UEFA Avrupa Ligi, Şampiyonlar Ligi falan Avrupa Kupaları olursa gruptan çıktık, direkt bir takviye yaparız. Hani o kadar da değil. Gerçi o, o zamanı o zaman düşünürüz geldiği zaman. Şu an için biz oyunumuza fokuslanalım, odaklanalım, şu maçı almaya bakalım.
İlk yarıyı bitiren düdük geldi. İlk devreyi iki sıfır kapattık. Müthiş bir mücadele vardı ilk yarıda.
Üst üste
İkinci yarıda da aynı heyecanın devam etmesini diliyoruz.
dört kere üst üste şampiyon olduk. Avrupa'nın kralı. Al onu. Gerçi ooo faul.
Evet, faul verdi hakem.
Çabuk kullan. Şimdi el, o El Şarabi alır onu. Lan Rozi, aha. Taç onları.
Dışarı gitti top, taç kullanılacak.
Adem. Pres pres pres. Kelime Kudu. İndir. Ver.
Emre.
Git.
Falcao son dört maçında da golle buluşmuştu.
Ver pası. Lan.
Şimdi Souza. Ljajic.
Ljajic. Oha be abiciğim. Alır. Lan güzel. Tek. Bravo. Pas pas pas.
İlerliyor.
Oyna.
Emre golün asistini yapmıştı.
Şimdi kaldır. Falcao ah ve Wellington.
Özellikle rakip yarı alanda gerçekten çok yaratıcı bir oyuncu.
Ver ver ver. Lan oğlum.
Söktü aldı topu. Atak devam ediyor.
Alırsın ya. Oğlum Mensa. Tehlike sakın sakın. Yedlin adamsın, indir.
Top kaybı karşı atağa dönüşebilir.
Bravo. Şimdi
Savunma dönemedi.
İndir. Helal.
Emre.
Sen de tek.
Pas istemişti, şimdi aldı.
Falcao iki golün sahibi. Maçtaki iki golü de kendisi atmış durumda.
Araya bir pas, tehlike yaratır.
Ver oğlum, tamam.
Falcao. Evet, iki defa topu ağlarla buluşturdu.
Ver.
Şu ana kadar çok başarılı bir grafik çiziyor.
Şık bir düşünce ama geçmiyor ya.
altmışıncı dakikadayız. Bir saatlik bölüm geride kaldı mücadelede. Hakem hakim yakında pozisyonu ve faulü çaldı.
Ya ne gerek var faule be abi ya. Aboubakar aldılar Kayle'nin yerine. Bir tehlike çıkıyor, bir tehlike giriyor be abi.
Orta! Uzaklaştırıldı. Şimdi Falcao.
Emre Kılınç. Oyna yerine. Güzel, sen uç şimdi. Ver. Bravo. Ver. Vur lan, hat-trick mi? Anam. Döndü ya.
Pası aldı.
Alırsın. <laughs> Babayı alırsın. İndir indir indir. Tek. Bir fake.
Kaleyi düşündü.
Uuu, lan. Son anda Ersin be.
Ataktan sonuç gelmedi.
Ersin Destanoğlu. Ulan Elşar abi öyle fake mi olur, adamın üstüne fake atıyorsun ya.
Pas istemişti, şimdi aldı.
Bravo. Tek. Ah be, geçmedi Wellington'dan. Wellington iyi oynuyor şu ana dek. Gerçi iki sıfır öndeyiz bir defans oyuncusu için. iki gole dolaylı yoldan sebep olmak.
Düdük var.
Dolaylı dememin sebebi hani sonuçta kaleyi koruyor. Ne kadar iyidir bilemem ama iki sıfır öndeyiz.
Araya girdi, kesti pası.
Bizi ilgilendiren mevzu bahis o.
İleri oynadı.
At şimdi. Aha. Falcao üç.
Etkili bir pas.
Vida mı Falcao mu şimdi?
Vurabilir. Ceza sahasına girdi.
Falcao.
Ve gol!
Ben dedim oğlum bu adam hat-trick yapar dedim.
Gol oldu. Gol yağmuru var adeta. Bu gol farklı üç
üç sıfır çok iyi.
Gerçekten de ibretlik bir oyuncu.
yaptı. Rakipleri karşısında üstünlükleri var.
üç sıfırı da bulduk.
Kapasitesi şu an zirvede.
Tek kale maç oluyor desek yanlış olmaz sanırım.
Şimdi dördü bulur muyuz? Aklım oraya gidiyor.
Yetenek şov izledik adeta.
Bu arada bir önceki video, ondan ya önceki videolardan birinde kanalımızın sıkı takipçilerinden biri şeyi yazmış.
Savunma çaresiz, kaleci yetersiz. Gol attı. Üçüncü golü ve hat-trick yaptı.
Ee, neydi?
İnanılmaz bir golcü.
Zorluk seviyesini en iyi oyuncu yap. Şampiyonlar Ligi'nde, Avrupa Ligi'nde falan, hani Avrupa Kupalarında. Sonra ligde derbi maçlarını en iyi oyuncu oyna.
Güzel paslaşma.
Şeyleri profesyonel oynarsın diyor diğer maçları.
yetmiş beşinci dakika geride kaldı.
Bana da mantıklı geldi.
Bir pas defansın arkasına.
O şekil yapabiliriz ki abi şeref golü attırmayalım.
Gol pozisyonu. Kaleye.
Güzel. O şekil yapabiliriz şu an için.
Hızlı çıkıyorlar.
Bu arada kariyer çok sıkıntı olacak bu şeyde ya.
Olabilir. Atak devam ediyor.
Benim gönlümden geçen mesela PES iki bin on üçte olsa yedi dakika altı dakika seçenekleri falan ne yaparım? yedi ya da altı mesela. altı dakikadan zorluk seviyesi herhangi bir profesyonel mesela altı dakikadan üç maç mis gibi yirmi dakikalık bölüm ama bu sefer yine uzayacak hani.
Ortasında sahasına.
Ama kesersek eğer montajda yine yirmiye düşürürüz o dakikaları.
Bize top gelmediği anlarda sararız, keseriz hani.
Hala gidiyor, kaleye baktı.
Geldiğinde de action'ı fokus bizim şey olur. Ataklar olur der. Aha. Vur lan Kanti.
Kaleye. İkinci pozisyon.
Ulan El Shaarawy çok kötü oynuyorsun bu maç.
Şimdi atak çok hızlı bir şekilde elleştirdi.
Kevin Nkoudou. Dün gece aklıma Quaresma geldi de duygulandım da.
Zaman azaldı iyice.
Hani ayrı bir sempatim vardı Beşiktaş'a Quaresma'lı zamanlarda.
beş dakika kadar bir süre kaldı maçın son bölümüne.
Quaresma o ayak dışı pasları falan bayağı efsane bir topçuydu gerçekten.
Falcao.
O da gitti hani. Kurumuş boğazın hesabı.
Topla ilerliyor.
Lan ver.
Pas Falcao'ya.
Şimdi izle. Tekrar A offside.
Enfes bir top kontrolü. İçeri çeviremedi topu. İkili mücadelede topu kaybetti.
Kurumuş boğazı. Dorukhan. Oba. Egir alırsın. Tekte oyna tek. Bravo. Sen de.
Vuruş, top rakipte kaldı.
doksan artı sıfır. Şimdi uzaklardan bir şut.
Şimdi Falcao. Emre.
Gelir mi gelir ne?
Emre. Ceza sahası müthiş kalabalık.
Şu ortayı bir açalım. Ve olay bitsin.
Ceza sahasına ortaladı.
Hadi El Shaarawy. Ulan vur lan kantini.
Vuruş. Top dışarı gitti.
Abi bitir maçı ya. Atak yapmak istemiyorum. üç sıfır almışım zaten. Skor üstünlüğü bende. Daha sen ne oyunu oynatıyorsun?
Şimdi ortaladı.
Bitir. Vur.
Uzaklaştırmak istedi ancak çok etkili olmadı.
Vur lan Falcao dört yap. Ulan.
Dışarı gitti top.
Oğlum niye böyle ya? Bitir abi.
Savunmayı bunu hata bekliyor.
İstemiyorum abi gol atma. dört sıfır olsun istemiyorum belki bitir. Bak bak. Bitti. Top onlara geçince.
Son düdüğü bekliyoruz ve evet, yavaş yavaş son mücadele mücadele sona erdi.
Evet arkadaşlar, bölümümüz bu kadardı. Birazdan ana menüye gideceğiz. Maçın adı tabii ki de Falcao. Şimdi görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Lideriz, zirvedeyiz. Zirvede yalnızız ve zirvede soğuk. Bölüm bu kadar. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olup bildirim zillerini falan fistanı da açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.